Abone ve like atmayı unutmayınız.
Ne oldu?
Bugün PUBG oynuyor ama ölürsem video bitecek.
Olmadı. Kim var ya? Kendi oldu yapıyor.
Hemen öyle atlayalım. Arkadaşlar keskin nişancı modundayım.
Burayı
İnşallah videomu beğenirsiniz. Bak arkadaşlar izliyorsunuz ama abone ve like atmıyorsunuz. Yorumlara da hangi oyun oynayayım diye yazmıyorsunuz.
This fragrance becomes fair pedicure people.
Ne olur bir tane abone ve like istiyorum ya.
Gidiyor.
13 oyunu yapmaktan mı çok ya?
Oo, sese bak sese. Ben buraya bak.
Arkadaşlar sadece bir tane beğeni.
Oo, şuna bak. Gel buraya gel. Gel bakalım. Tamam. Baksanıza kazmam da gözüküyor.
Başka bir şey istemiyorum sizden.
Lütfen olayım sandığa bakayım.
Bir de abone yaptınız mı?
Ha, aa, bir saniye. Ne oldu? Kırıldı mı?
Tam olacak.
Gel gel.
Şunu at.
Kafamda yamultayım bunu. He? Anam kırılmamış, kırılmamış. Baba kafanı kırdım. Aa, yok yok. Yok yok yok. Hayır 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 hayır. Yumruya vurdum yine de. Arkadaşlar bunlar beni kovalar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın.
Bir tane body yedi. Body yedi.
Balon Craft'a 10.000 like atmayı unutmayın.
Oo, ama.
Diğer bölümde hemen gelecektir. Atıyorlar bir de bak. Gel gel. Gel gel. Ne oldu? Aha. Lütfen. Ah! Suya girebiliyor mu? Evet yorumlara.
Ha.
Hayır git lan. Hayır öleceğim. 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 Ya baksanıza ya. Hile yazıyor.
Arkadaşlar bakın.
Hile açmış.
Bombanın ustasından öğreneceğim.
Hileci. Kel noob. İyi oldu sana. Bak ben sana ne yapayım.
Hop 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 hadi.
Bir dakika, beyzbol sopamı ver. Çantamdan çaldı. Ver onu. Ya bak. Ya arkadaşlar benimki yamuluyor.
Olmadı.
Bunların kafası taş kafa olduğu için yamuluyor. Ben vuruyorum bu tarafa doğru gidiyor ya. Baksanıza. Baksanıza. Gel buraya. Gel gel. Kafana bir tane vuracağım. Ben sana vurmadan gitmem ki. Baksanıza arkadaşlar. Aa!
Bak ya.
Ya!
Watch out!
Bir tane vuruyorlar, ölüyorum.
Arkalayacaklar ha yine.
Zırhımı da kırdı. Ya baksanıza arkadaşlar.
Yardım edin oğlum, yardım edin.
Yok yok, bunlarla oynanmaz. Gel buraya. Ha, ne oldu? <laughs> Çantası kırılmış, şuna bak. Ne oldu? Aa bak arkadaşım gördün mü? Ağla işte ağla.
Hadi bakayım.
Sen anca öyle korkak. Bir de arkadaşlar bunun bak. Ya arkadaşlar beni tutmuş. Beyzbol sopamı almış, o yüzden çok vuruyor. Bak. Aha. Baksanıza arkadaşlar. Sopayı çok vuruyor. Hala silahlı. Gitmiyor mu? Gel buraya.
Oğlum kımıldama.
Bakın lan. Gel buraya.
Oğlum kımıldama, birisi daha geldi.
Ya arkadaşlar benim beyzbol sopamı çaldılar.
Neyse.
Gel lan buraya. Bak bak arkaya dönüp koşuyor. Heh, ne oldu? Şimdi seni şuraya vurayım. Oh oh oh. Attım seni suya. Aha geliyorlar.
I got supplies.
Oğlum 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 mermi.
Allah'ım.
Mermim yok, mermim yok.
Tamam ben kaçıyorum. Ben de kaçıyorum. Kendimi ne oldu, gelmiyor değil mi? <laughs> Vuruyorlar be.
Ha botmuş ki bu.
Aa vuruyorlar bak. Şuna bak. Lan gidin lan.
Kaskım kırılmamalı.
I need a scope.
Herkese merhaba sevgili hoş geldiniz. Ben Umut ve bugün uzun zamandır çekmediğim bir oyun oynamaya karar verdim. Yanımda ekip var görmüş olduğunuz gibi ve bugün Roblox'ta herkes hoş geldiniz. Ne biçim
Arkadaşlar ölmedim.
Evet, hoş geldiniz. Evet, kim oynuyoruz?
Ya. Çok şanslıyım ya.
Bayağıdır oynamıyorduk. Belki sizin için eğlenceli bir video olur diye düşündük ve Çekmeye karar verdik. Umarım oyunu özlemişsinizdir ve beğenirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, ben Innocent'im. Evet, her videoda olduğu gibi bu videoda da Innocent'im.
Ben bunu niye takamıyorum? Takılı.
Her zamanki gibi arkadaşlar.
Niye söylüyorsun lan?
Niye söylüyorum? Beni öldürün.
Evet.
Ben masumum, Allah yolundayım.
Belki belki tamam, ben belki katilim, seni öldüreceğim.
I need a scope.
Mustafa beni Mustafa katil. Bence Mustafa katil.
Bence de.
İşine doğru.
Kanka Efe'nin fotoğrafını çekip gel.
Yapmayın bana, yapmayın. Duru yapma. Duru yapma. Yapmayın. Neden? Neden? İlk ben öldürmeyin. İlk ben öldürmeyin.
Bu arada şey söylüyor. Ölen sussun aga.
Aa, Kaan! Kaan katil. Kaan katil, ben ölmedim ve konuşuyorum.
Ölen sussun ya.
Ölmedim gerizekalı, Kaan katil. Kaan katil. Run.
Watch out!
Run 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 hadi.
Helal.
Helal.
Yalan söylüyorsun Murat abi, yalan söylüyorsun.
Ben asla yalan söylemem. Ben dünyanın en dürüst insanıyım.
Arkadaşlar ölmem, ben ölmem kesin insancıda.
Vallahi bilmiyorum. Oyunda yani katil
Bakın böyle bir odaklanayım şak oluyor.
çok kısaydı.
<laughs>
Hayatta arka tarafı yere
Vallahi ben öldüğüm gözükmedi de ben YouTube'a bakıyorum ya.
Abi ilk defa Roblox'ta Duru'yla aynı boyda olduğuma inanamıyorum ya.
Şunun sesini kısayım, tamam.
Böyle arkadaşlar mümkün olan bir şey yok.
Hemen.
İmkanı yok.
Aha, tava. Adam tavallasam mı? Bir dakika ya, bir tane adam bulup tavallayayım.
Amca geri oturacak bu arada. Oyunu
Tamam. İnadıma da ateş ediyorum niyeyse ya.
Duyamıyorsun onu. Nedense katil kimde böyle abi?
Arkadaşlar.
Katil kimde böyle oluyor veya öyle oluyor.
Ya artık abone atmadınız bak.
Bu
Bakıyorum yok, abone gelmemiş.
Watch out!
Saçma bir şekilde
Arkadaşlar bir videodan bu kadar olursun zaten ben ölmem ölmem.
arkadaşlar. Ve ben yine
Video bitip de ölürsem ben yazacağım zaten şeye, yorumlara ya da işte yazacağım.
ya ben Allah yolundayım, bana bulaşmayın. Ben kaçıyorum.
Haydi bay bay.
Kimse bana bulaşmasın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.